Part 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Özür dileriz.
Evet.
Demin annem aradı da.
Evet. Hira'ya büyük çıkmıştı arkadaşlar. Bana orta. Bunu alıyorum. Vay. Bu arada çekirdeklerini yutmamaya dikkat et.
Çekirdek mi var oğlum ya? Hayır, ben yutarım.
Bak şöyle. Çekirdek gelirse şey yap.
Çekirdek var ya. İyi, iğrenç kokuyor.
Berbat. Berbat. Berbat.
Arkadaşlar içiyorum. Sizin için. Ay şurası bir de şey. Nasıl içiyorsun? <laughs> İçemiyorum.
Bakın arkadaşlar, küçüğe bakın. Keşke küçük gelseydi. <coughs> Burnum arkadaşlar sizin için içiyorum. Abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizin için içiyorum bu kadar şeyi.
Ya arkasından suyumu içebilir miyim?
Neyse suyunu iç tamam. Burnumu kapatıp direkt içiyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Kusmaya gidiyorum.
Çok kötü arkadaşlar.
Kusmum gelmedi.
İçmeye devam edelim.
İğrenç ya. Bir de büyük mü çıkar? Şansım yani. Hayattaki şansım.
Bitti. 1,
Nasıl bitirdi?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Arkadaşlar bu son videomuzda. Hadi bir tane daha ürün yiyelim ya. Hadi bir tane daha ürün yiyelim. Hadi arkadaşlar.
Hayır, iki tane daha.
Bir tane daha.
İki.
Tamam hadi iki. Kırmayalım size.
Arkadaşlar sıradaki ürünümüz geliyor. Ay benim. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Şu şekilde koyalım.
Alan bekle karıştırıyorum.
Karıştır. Sen karıştır. Böyle karıştır.
Aa, oh, oh, bu.
Hop at.
Allah'ım inşallah büyük gelmez.
Ay.
Ya da ben değiştireceğim.
Allah'ım inşallah büyük gelir ya.
İnşallah.
Orta.
Ya.
Ne büyük mü?
<laughs> Büyük. Ya büyüktüm ya.
Al bakalım.
Tamam büyük geliyor.
Büyük şu şekilde, orta şu şekilde.
İstemiyor.
Tamam. 30'a kadar sayarım.
40.
Tamam 40 40 40.
50.
Aa 50 olmaz, 40.
Tamam 50 50.
Bitirebilirsin zaten bunu 20 saniyede.
Bitirmem ben ya.
Şimdi zaten ben bitiresiye kadar tamam ben yavaş yavaş yiyeceğim. Duk ağzına duk. Hira bitti. <laughs> Yiyoruz.
Al beni.
Keşke değiştirmeseydim. Küçük gelmişti işte ya.
Bunu yiyecekti Hira. Kader böyle arkadaşlar. Böyle bir şans vardır işte, şans. Ben de öyleyim mesela. Küçük çekmek istiyorum. Değiştirince büyük geliyor yani.
Ben de öyle oluyor arada. Suyumuzu içemiyorum çünkü limonlu oldu.
<laughs> Oha! <laughs> Arkadaşlar. Ben çok yavaş yiyorum arkadaşlar ya. Küçüğü bile bundan biraz daha önce bitirdim ama ortada zor geldi bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 10. Bitirdim mi? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30'a kadar sayacaksın. Bitti. Bitti.
Bitti 25 arkadaşlar. Sonuncu ürünümüz.
Ya ceza çekeceğim.
Bir tane ceza çıkacak. Neyse bu çikolatayı kaldıralım. Geliyor diğer ürünümüz.
<laughs> Sıradaki ürünümüz su arkadaşlar. İnşallah büyük gelir. İnşallah büyük gelir diyorum. Küçük gelir desem büyük gelir. Büyük gelir desem küçük gelir. Arkadaşlar geldi ürünlerimiz. Orta. Heh, karıştıralım.
Ay kapatmadım için.
Bekleyin.
<laughs> Hira eşi biraz büyük geliyormuş. Bak arkadaşlar bu arada biraz karışık oldu. Şu büyük tam tamına dolu. Bu orta bardak biraz küçük olduğu için bu bayağı büyük ya, kase gibi. Bu yüzden bu büyük.
Attım. Allah'ım inşallah. Şu şu.
Bu arkadaşlar.
Dur geliyor. Hadi. <laughs> Güzel.
Küçük. Küçüğün boyu arkadaşlar çok minnak.
Ya, niye her şey büyük çıkıyor?
Yok bir şey Hira. Su bu su. Yavaş yavaş yudumlarsın. Bu turumuzda
Pipet, pipet, pipet olur mu?
yok. Arkadaşlar bu turumuzda süre yok.
Of bu ne ya?
Ben bitirince süreyi saymayacağım.
Ben bile.
Çünkü bu turumuzda süre yok.
Sayabilirsin bu arada. Of, karnım ağrıdı.
Çok az kaldı.
Ya sen de küçüğü bile bitiremiyorsun ya tekleri.
Bitti. Saymıyorum. Hira bitiresiye kadar. Hira ama bir tane ceza çekecek. Ben sanki cezamızı düşündüm. Cezamız şu arkadaşlar. Şimdi cezamızı getirelim.
<laughs> İnşallah kötü bir şey değil de.
Ama istemediğim bir şey. Hira. Hani annem pizza yapmıştı ya. Biberli biberli onu yiyeceksin ceza.
Hayır.
Tamam, biberini çıkartalım. Biberini çıkartalım.
Hayır.
<laughs> Yemek zorundasın.
Aa. Başka bir şey.
Biberini çıkaracağız.
Başka bir şey.
O zaman acı biber.
Acaba başka bir şey var. <laughs>
Ya acı biber ya pizza. Ben olsam pizza derim.
Hayır ya. Hiçbirisi. Başka bir şey.
O zaman bir tane daha büyük su vereceğim. Limon su olacak. Limon olacak, içinde tuz olacak, şeker olacak. Bir karışım içeceksin.
Yuh.
Zehirlenebilirsin ama.
Yok yok. O hiç olmaz.
Pizza mı? Pizza mı? Pizza. Tamam, o zaman şey yapacağım. Suyun içine limon koyacağım. İçine tuz koyacağım. Bunu içecek.
Sadece tuzlu su.
Tuzlu su olmaz.
Tuzlu.
Limonlu su.
Ben hiç tuzlu su yemedim ya.
Limonlu su arkadaşlar. Limonlu su. Limonlu su için.
Niye acımasız bu kadar ya?
Arkadaşlar bu ceza cezadır yani. Cezamız ödülü olsa ben ne veririm Hira'ya, neler yaparım neler.
Ceza olan 1000 kere bir daha ceza çekmeyeceğim yazmak. Bu kadar.
Tamam hadi yani bir şey içirmeyeceğim, yedirmeyeceğim arkadaşlar. Cezamız şu.
Ne ceza?
Size babası alacağım. Söylüyorum Hira, kameraya doğru tam tamına 30 kere popo sallayacaksın. Ondan sonra dil çıkaracaksın. Ama popoyu bayağı güzel sallaman gerekiyor.
Oha.
Hadi bakalım.
Bıy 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 bıy.
Tatlı değil. Şöyle bak.
Nasıl? Oha.
Böyle yapmak zorundasın.
Oha, olmaz lan.
Yaparsın. Pizza yersin o zaman. Pizza mı ama?
Pizza mı olma? Pizza mı olma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, of, 30, 30, 30 oldu.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Gidiyoruz. Bay bay. Like like like. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın sakın. Bakın. Abone olmadığınızı görüyorum.
Küstüm size.
Çabuk şuradan abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Küstüm. Küstüm size. Küstüm size. Küstüm size. Onayladınız size.
Bye.
Onayladınız, küstüm.